Sayın seyirciler, şimdi izleyeceğiniz bu görüntüleri Atakum ilçesinde, ilçe merkezine yaklaşık on kilometre mesafedeki Çatalçam Mahallesi'nden çekiyoruz.
Atakum Belediyesi tarafından Çatalçam Mahallesi'ndeki boş bir arsaya dökülen çöpler tehlike saçıyor.
Burada insan sağlığı resmen yok sayılıyor. Bu arkamda gördüğünüz çöp dağları Atakum Belediyesi ekipleri tarafından kamyonlarla buraya getirilerek dökülüyor ve burada ev atıkları, evsel atıklar, hatta tıbbi atıklar. Koronadan dolayı biliyorsunuz sayın seyirciler, salgından dolayı çok sayıda maske kullanımı var. Ülkemiz genelinde bu bu şekilde ve bu maskelerin tıbbi atık kutularına atılması lazım. Bir şekilde e, yok edilmesi lazım ama burada gördüğümüz kadarıyla tıbbi atıklar da bu alana atılıyor ve bu alanın çevresi bütün her yanında tarımsal araziler var. Ve burada maalesef bu tarımsal araziler, bu gıdalar Atakum Belediyesi eliyle zehirleniyor.
Tarım arazilerinin ortasındaki alana dökülen çöplerin arasında bulunan tıbbi atıklar hem insan hem de çevre sağlığı açısından tehlike oluşturuyor.
Şu anda bulunduğumuz yerde şiddetli bir rüzgar var sayın seyirciler. Ara ara esiyor böyle. Burada inanılmaz bir de koku var sayın seyirciler. Yani bir öyle bir çöp kokusu var ki bu rüzgarla birlikte yakınlardaki Çatalçam Mahallesi'ne, Taflan Mahallesi'ne bu kokunun da rüzgarla birlikte gittiğini düşünüyoruz. iki bin yirmi yılının Atakum'una yakışmayan bu görüntülerle ilgili Atakum Belediyesi tarafından yapılacak açıklamayı biz de sizler gibi merakla bekliyor olacağız.